Şimdi herkese selamünaleyküm gençler. Hızlıca konuya gireyim. Hani telefona uyumlu olmayan GG falan, hani öyle bir mesele var ortalıkta. Telefona uyumlu değil, GG indiremiyor falan filan. Her neyse, ben direkt konuya gireyim. Bazı telefonlara uyumlu değil artık hani GG. Benim tabletime uyumlu değildi. Yabancı kaynaklardan buldum bir şekilde bu uygulamayı falan da. Şimdi uygulamaya girdiğimizde hani normal virtual gibi ama virtual indirmenize gerek yok. Sadece bu uygulamayı indirdikten sonra zaten Game Guardian çıkıyor ortaya. Şimdi bunu alıp başlatın. Buradan car parking'e girelim. Hızlıca göstereceğim size. Hiç zamanı kaybetmeyelim çünkü. Ya baktım hani bu kaynaklara falan, hani şey yok. Bunu videosunu çeken bir dostumuz ya herhangi bir insan yok. Bunu da bir şekilde bulduk. Şu an 49 milyon mesela. Göstereyim şöyle. Yani bunu isteyen çok dostlarımız var. Ben de bir yardımcı olayım dedim. Hani <laughs> takipçiye falan filan gerek yok. Sadece amacım yardım. Mesela 50 milyon dedim. Tamam dedim. Seviyeler dedim. İşte ya ben bayağı uğraştım. Hani ya buna bir 6-7 saatimi verdim bulmak için. Çünkü Türk şeylerinde yoktu. Şunu burada kabul ettim. Bak gördüğünüz gibi 50 milyon aldık. Gördüğünüz gibi işletti. İşte böyle böyle oynarsanız mesela bunu arabaya aldıktan sonra herhangi bir araba buradan ilerlemeye kaydedersiniz zaten. Öylece şey yapmış oluruz. Zaten ben linki de yorumlara koyacağım gençler. Oradan da alırsınız. İndirirseniz oynarsınız oyununuzu. Hadi iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Like atmanıza falan <laughs> gerek yok. Sadece yani amacım yardım etmek. Hadi iyi günler.